Şu an Yaman'la birlikteyiz. Bugün Yaman bunların hepsini bitiremezse videoların hepsini dislike atacak.
Abi, abi bir şey sen de yüz bin beğeni yap.
Yorumlarda kötü yazacağız. Bitirse de yüz bin beğeni atacağız arkadaşlar, sözünü tutun. Şimdi on dakikası var arkadaşlar. Bu kadar büyük yemeği nasıl bitireceğini ben de inanamıyorum. Hala yiyor, hala. Şuna bakar mısınız? Ama yiyemezse hem karın evi yapar hem de dislike gelecek arkadaşlar. Şuna bakın şuna. İstediği kadar su içebilme şansı var. Patates salatasını da yiyebilir isterse arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi ki yemeyecekmiş. Okey. Tek makarna diyorsun. Bu kadar zorlu yarışmada nasıl çıkacaksın? Zor gibi görünüyor sence?
Ben pes etmem.
Sen pes etmezsin, aferin. Su, su doldurmak istersen su doldurabilirim.
Hı.
İstersen büyük kaşığa da geçebilirsin. Böyle çok yavaş oldu. Okey. Gerçekten çok iyisin. İyi iyi iyi. İyi devam ediyor arkadaşlar ama daha çok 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 makarnası var. Nasıl yapacağını hala bilmiyorum. Dur, duracak mı yoksa devam edecek? Hiç bilmiyorum. Kazanırsa hem yüz bin beğeni hem de yüz bin T L vereceğim arkadaşlar. Bunu söylemeyi unutmayın. Devam ediyor şu an. Devam ediyor.
Doruk zorlama oğlum.
Tüm hızıyla devam ediyor. Heh.
Hiç hayırlı bir şeyleri yok ya.
Adam bırakır zaten şimdi, kesti zaten. Yaman bu kadar doyduysan bırakabilirsin küçük sahibim. Doymamış, okey. Gerçekten bu nasıl yiyor arkadaşlar hiç bilmiyorum. Bu kadar yemeği nasıl yediğini ben de bilmiyorum. Şurada oturayım da ben de çok yoruldum.
Arkadaşlar burasını bitireceğim. Böyle.
Burası kaldı arkadaşlar. Hepsini bitirdi şu an. Tüm hızıyla devam ediyor yarışmamıza. Ağzını siliyor şu an. Aa, peşte düştü ama. Attı peşteyi. Güzel güzel. Onu şöyle atalım. Bu da bu kalsın. Küçük sahibim doyduysan bırakabilirsin istersen.
Ben bırakmam.
Sen bırakmazsın. Hala devam ediyor. Nasıl yiyecek bunların hepsini ya? Bak şu kafamda bile değil. Arkadaşlar dünyada kimse bunu bu, bu yarışmayı bitiremedi. Bence Yaman da bitiremeyecek. Sizce? Ben bitireceğim mi diyorsun? Ama edelim o zaman yarışmamıza. Son iki dakikası kaldı arkadaşlar. Bitecek yarışma. Son iki dakika. Son iki dakika. Bitiremeyecek misin yoksa?
Bitireceğim, şurayı tutma abi.
Tutmuyorum abi. Son on saniye.
Ha, ha, böyle mi?
on. Tamam tamam abi.
Ha, söylersen bayağı bir yatar atarım.
Tamam. Ama doyursan kalkabilirsin sen. Çok gelebilir sana.
Vermez.
Gelmez. Hadi o zaman yiyelim.
Burasını da bitirdim abi.
Bitir abim.
Su var bana.
Hemen vereyim abime. Şu nasıl izleyeceğiz ki bütün ka... Hemen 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 hemen. Küçük su vermezsek ölecek. Çok susamış arkadaşlar o kadar makarna yedikten sonra tabii ki de. O da insan. Şöyle verelim. Aldım şöyle. Bayağı iyi yiyor. Cidden nasıl bu kadar iyi? Aa, olmaz ki böyle ama. Yarışmamız bitecek. Son bir dakika kaldı.
Doruk, niye zorluyor?
Baba çocuk zaten yiyemiyor.
Yiyorum. Ama suyu tutma.
Tamam abi. Ama bırakabilirsin abi istesen doyduysan. Doymamış tamam. Kusacak şimdi.
İstersen fıstık sonra sayabilirsin.
Tamam bırak abi bırak. Kusacaksın şimdi. <laughs> Anne gelsene be. Babam gelsin. Baba gel gibi. Ha doğru. Tamam. Bir şey yok. Hala su içiyor. Çok kadar su doldurdun Yaman. Su içişi bile mükemmel arkadaşlar şu an. Nasıl içiyor ben de bilmiyorum. Nasıl yapıyor bunu? Bu kadar hızlı yemeği nasıl yiyor?
Çok az kaldı.
Çok az kaldı evet arkadaşlar.
Bitireceğim abi.
Bitireceksin abi zaten. Başarabilecek mi?
İster taşınayım abi.
İnşallah kazanırsın abi. Bu kadar hızlı yemeği nasıl yiyorsun? Dünya rekoru mu kıracak yoksa Yaman? altı yaşında ilk dünya rekorunu mu kıracak? Ve bitiremedi. Bitti yarışma. Aa, devam etti. Pes mi ediyorsun?
Etmiyor.
Devam o zaman. Son on, dokuz, sekiz.
Abi tu- tutma. Tutma.
Tamam abi. Hadi bu çok iyi arkadaşlar. Hadi ya bitirelim bence abi yarışmayı, ben bile sıkıldım. Ve bitti yarışma.
Arkadaşlar bu kadar.
Arkadaşlar bitiremedi yemeği.
Bitiremedim.
Dislike atıyoruz, Kara Whipper geliyor.
Ama ama bitiremedim arkadaşlar ama tuttu sadece.
Dislike atıyoruz arkadaşlar. Dislike, dislike. Bütün videolarına dislike geliyor. Videomuz bu kadardı. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Dislike'lar gelsin Yaman'a.